Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, bu defa da sizler için güzel oyuncu, başarılı oyuncu Ayça Ayşin Turan'dan ve karizmatik oyuncu Alp Navruz'dan muhteşem paylaşımlar geldi. Ben de bu güzel paylaşımı görür görmez kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videomun sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri videoyla baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.